Evet Berat. Satın aldın mı şeyden?
Aldım abla.
Kır bakayım, bunun altında bir şey var mı?
Çekil oradan Jones.
Hadi inşallah çıkar ya. Üf. Odunu kese kese bıktım son. Dur, daha fazla harcama. Hiçbir şey yok. Videoyu burada durduruyorum arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Lan sıkma.
Berat kır kapıyı bakayım.
Kapıdan buradan kırayım mı?
Evet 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 oradan kır.
Buradan kapıdan kırayım direkt.
Aha. Yandan kır.
Önüme geçme dur. Bir kırayım. Bu ne? Boş.
Hay Allah'ım yarabbim. Nasıl server ya? Hiçbir şey yok. Neyse, videoyu gene burada durduruyorum. Hadi bakalım.
Koba.
İşte bu. Sonunda aranan base'i bulduk. Kaç base'e girdik çıktı. Berat bulduklarını yere at. Yerden bakacağız sonra. Yere at hepsini. Üzerine sakın alma, ne çıkmış görelim.
Tamam.
Night Vision var. Bayılıyorum. Şey yap bakayım.
Dur bakayım.
Şunu bir kır, şunu bir kır.
Tamam abla. Koba.
Harbiden. Grizzly çıktı Berat. Bir de bir şey yok diyordu.
Aynen.
Evet, ilk base raid'imi de görmüş olduk hep beraber. Çok gezdik ama bu yani kesinlikle server'ın adını da göstereyim.
Güzel güzel.
Arkadaş ev yok. Hani base raidlemek isterseniz kesinlikle girmeyin. Öbür türlü güzel. Hiç lag yok. O rahat rahat gezdik.
Adamlar tape koymuş buraya.
Lagsız temiz server istiyorsanız girin. Pırıl pırıl server. Fakat dediğim gibi şey yok.
Abla burada benzin şişesi falan var.
Al hepsini.
Kapat şu şarkıyı.
Dediğim gibi evet, base raid'imi de yapmış oldum. Gezdik gezdik gezdik. Bütün map'i işte bulduğumuz bu. Neyse. Şurada videoyu gene durduralım.
Hadi gidelim.
Ev varsa yine patlatırız, yoksa çıkarız. Durduruyorum. Oha, ağacı kestik.
Lan senin ben ya.
Bakın ne çıktı içinden. Yalnız evi efsane yapmışlar değil mi Berat?
Aynen abla, bir de ağaçta gözükmüyordu.
Tasarımı bak. Bu ne? Bu ne? İlk defa gördüm ya. Buraya nasıl çıkacağız?
Ha, plate koymuşlar.
Gel plate'leri bir keselim.
E, aynen.
Berat biz kıralım ağaçları, tamam mı? Sen şey yap, yol yap.
Chucky nasıl fark ettin sen onu ya?
Adam demek ki yemek oynamış.
Berat. Berat. Berat o nedir ya üçgenlerden Allah'ını seversen ya.
Ne bileyim abla, ben anlamıyorum yol yapmayı.
Eve bakın yalnız efsane değil mi?
Evet.
Ya hep bro.
Çaki şuraya yol yap bakayım.
Berat düzgün yol yapsana plate'lerden.
Tamam tamam yapıyorum ya.
Büyük plate'lerden yap.
Çaki buradan başla.
Alo hop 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 ölüyorum farkında değilim. Şu olayıma bak benim. Ben öleceğim bir dakika sakın ölme.
Ana ben de ölüyorum.
Biriniz hayatta kalın. Tamam ölmedi.
Çaki bu ne, Allah belanı vermesin.
Tamam doğru olanı yaptı çocuk. Alo radyasyonum G G ölüyorum.
Çok büyük.
Yavaş yavaş.
Öl abla öl öl.
Bakayım şey var mı? Kit sağlık falan varmış. Berat kit sağlık var.
Aynen. Çaki koy.
Ya bu beni durdurmaz ama bana iğne lazım. İlaç lazım.
Öl abla öl öl.
Öleceğim zaten.
La oğlum nasıl koyuyorsun?
Siz ölene kadar ben hayatta kalayım da.
Biz ölmeyiz ya. Ya Çaki in aşağı. O nasıl bir yol ya?
Tamam işte çocuk yaptı yolu.
Bu seksen bir.
Bu nasıl yol oğlum?
Ha diyorum ya. Tepe çıhı.
Dragon'u versene Chucky'ye. Chucky maymun.
Çek çahi.
T P at T P.
Gel abla.
Berat T P attım sana, kabul et. Kır şu kapıyı.
Kıracağım da mermi yok. Dur bir dakika.
Nasıl yok? Mermi kutusu attım ya sana.
Takacağım şimdi.
Al yere mi düştü? Dragon şey attım bak, grizzly attım. Yere mi düştü? İçinde mermi var mı? Bir tane grizzly mermisi vardı bende bulmuştu. Al.
Lan bu ne lan? Yere mermi.
Bak mermiyi de attım Berat, bak yerde al onu.
Bir dakika abla, yere mermiler attılar.
Ben de attım mermi. Ya içeride bir şey var mı acaba?
Vardır ya.
Berat içeride bir şeyler var. Bir dakika sarı bir şey var. Oğlum burası dolu yala. Locker'lar var. Bak görüyorum locker'ı. Berat burası dolu, mermimiz yok.
Bir dakika abla.
Nasıl patlatacağız?
Bekle, mermi alıyorum. Yüzlük mermi oldu. Tepe F'den.
Sen manyak mısın? Durum bizim ne işimize yarar?
Çek.
Gri...
Çek abla. Çek bakayım.
Berat durum hiçbir işimize yaramaz. Grizzly lazım. Hah bak kırıyor çocuk duvarı. Hadi Chucky.
Hadi Çaki, başarabilirsin.
Bu grizzly de deminki evden çıktı.
Oha!
Dolu. Ben sana ne dedim?
Oha!
Berat, Berat biliyorsun atlama özürlüyüm.
Nasıl patlatacağız?
Lütfen kabul et. Berat lütfen kabul et.
<laughs> Nasıl patlatacağız?
Mermi kutularının kodu kaç? Mermi kutusu bulalım. Dragonlara mermi yapalım. Belki içinden bir şey çıkar.
kırk üç diyor. O zaman Çaki koş ağaç kas. Ben şuradan bir tanesini kırıyorum.
İnşallah mermi çıkar. Ay hiçbir şey çıkmadı.
Bu ne lan?
Bu ne? Ranger Barrel. Ya bende bombalar var. Acaba bir şeyler yapabilir miyiz onlarla? Hadi be Berat. Bu ne? Bir dakika Berat. Şu şekilde sıralama yapmış. Şuradan bir yerden başla. Bak çok muntazam yerleştirmiş. Evi yapan var ya. Videoyu izlerse lütfen bize dönüş yapsın. Bu arada ben hala ölmeye çalışıyorum.
Oğlum mermilerin önüne geçme zaten yok.
Mermi bitti mi? Mermi bitti mi? Ne kadar mermi kutusu?
Evet.
Hadi odun keselim birazcık.
Abi çekil. Çekil, çekil.
At bakayım.
Hey bizi öldüreceksin. Bende var bomba, al.
Çekil abla.
Hey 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 beni öldürmeyin. Onlar hiçbir işe yaramaz Berat.
Atak bir dur bakayım ne yapacak.
Belki performansını düşürür bilmiyorum ama hiçbir işe yaramaz. Ne yapacağız biliyor musunuz? İneceğiz, odun keseceğiz. Mermi kutusu satıyorlar mı? Bir baksanıza şeyden. Shop'tan bir bakın. Ölüyorum ben zaten.
Mermi kutusuna kadar bak. Aha. Sık sık. Vay deli çocuk. Bitti mi lan?
Mermi kutusu lazım Berat ya. Çok merak ediyorum blockerlarda ne var.
Ben de var ya şuranın dokununa bak.
Ölüyorum. yüzde beş can. Ben öleceğim. Bir dakika. Tipa, şu aşağıda öleyim ben. Bir dakika dur. Odun keseceğim ya. Gittim ben.
Tamam.
Kabul et.
Tepe.
Tamam bir dakika dur. Ne oldu?
Ben kırıp kırıp duruyor durmadan da. Kır bakayım. Son bir tane şununla. Hadi inşallah bir şey çıkar ya. Kır. Çok fena muntazam şey yapmış adam ya.
Deli misin? Efsane olmuş. T P'mi kabul et.
Hiçbir şey çıkmıyor ki.
Olsun. T P'yi kabul et.
Şu ortadakini kır bakayım. Çaki gel gel buraya gel. Şu. Kalmadı mı? Ee, gidelim mermi kutusu satın. Aha o ne? iki yüzlük. Oğlum olmuyor ki.
Nykorev silahımız yok ama. Nykorev silah ne kadar?
Aynen. Bak bakayım ne kadar fiyatı. Hemen yapalım bir tane.
Ya belki hiçbir şey çıkmayacak ama merak ediyorum, bunları kıralım. Cost, cost yaparak.
Kodu ne?
Cost.
Kodu ne?
Nykorev'in silah kodunu bilmiyorum ya. Ya mermi kutusuna baksanıza ne kadar, gidelim odun keselim ya. Odun bir sürü odun var etrafta.
Bak bakayım mermi kutusunun kodu ne? kırk üç mü?
Yaz bakayım post kırk üç.
Just kırk üç. Bir buçuk K.
bin beş yüz mü?
Hı hı.
Çok iyi, atla aşağı. Gel gel gel, hemen odun kesiyoruz.
bin iki yüz var bende de.
Arkadaşlar videoyu burada durduruyoruz.
<laughs>
<laughs> Odun keseceğiz, para lazım. Hey, benim testere kaybolmuş. Ay, bir dakika, videoyu durdurmayı unuttum.
Al abla.
Durduruyorum. Hadi koş.
Sen ne yapıyorsun ya?
Aa, ev olmuş yeniden, bak ağaç olmuş.
Baksana nasıl duruyor.
Çok güzel yapmışlar. Yemin ediyorum takdir ettim. Çok merak ediyorum kim yaptı. Bu, ya ben şu, şu olayı anlamadım. Bu ne ya?
Abla o normal pilir koymuş oraya, anladın mı?
E nasıl becermiş pilleri oraya koymayı?
Ben şimdi gösteririm sana.
Bak bunca zamandır server'ım var. Böyle bir ev hiç görmedim. Ya da bugüne kadar raid yapmadığım için dikkatimi çekmedi. Çık bakayım yukarı.
Çıkılsa
Bu Chucky nasıl çıkıyordu?
yapacağı zaten yola. Yapacağı yola ya.
O kadar odun kestim. X P yok mu ya?
Aslan hiç. Oğlum Çeki nasıl yol yapıyorsun sen? Gel çık lan şu yoldan.
Chucky gelsene şuraya. Allah'ım git diyorsun gitmiyor. <laughs> Gel diyorsun git. Çıktı bak.
Nereye çıktın?
Çocuk çıkmış bile.
Aha.
Berat sana T P attım.
Yatak atmış.
Yukarıda kabul et.
Tamam çek lan. Çek.
Kabul et. Kaç tane mermi var?
Adam buraya yatak atmış.
on tane mi hala sadece?
Evet. kırk tane mer...
Berat bu defa baştan kır. Berat şu baştan kır.
Abla oralar boş. Çaki kırdı oralardan iki tane. Şunda bak. Şunda bir şey var.
Nereden biliyorsun?
İçime doğdu.
Acının kutuları gibi oldu bu da. Hadi. Niye kırılmıyor?
İşte ben dedim.
Oley ya! Mermi kutuları süper. Artık odun kesmek zorunda değiliz.
İşte ben dedim.
Evet. Berat kır kır, bu kutularla bayağı mermi olur.
At o mermi kutusunu oğlum.
Önemli bir şey yok. Bak mermi kutusu var orada. Hadi. Hadi Berat.
Dur ablacığım bir dakika. Doldur şu grizleri.
Abi Dragon işte.
Kes lan.
Ver çocuk da bir yandan dragonla kırsın hadi.
Öyle bir şey yok. Ben kıracağım.
E Berat versene biz de kıralım ya.
Oğlum dursana, rahat dur. <laughs> Bir dakika şimdi.
Oğlum versene çocuğa.
Abla ben direkt direkt onunla dalıyorum ya.
Dal ya dal hadi. O kadar mermi kutusu düştü.
Grizzly ver.
Oğlum.
Grizzly'yi ver.
Al.
Mermisi yok Allah bilir. Oba Berat.
Oha.
Berat kır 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 Berat kır.
Çekil lan oradan.
Bak ya bak kaç mermi boşa gitti. Gel şimdi parasını ver.
<laughs> Ya Berat hadi ya, sabahtan beri odunları biz kesiyoruz, sen değil.
Allah al al al.
Dur şimdi.
Berat kır hadi kır. Silinecek o itemler, onları almamız lazım hadi.
Mermi ta yaptım da.
Hadi inşallah Dragon mer.
Oha.
Oha otuzluk mermilere bak, devam et.
Ne yapmış bu adam ya? Oğlum geçme şu önüme. Oha.
Detonator mu o? Oba.
Evet.
Devam et devam et çabuk çabuk.
Bak geçme şuraya.
Explosive her yer. Evet devam et.
Şuna vur lan. Şuna vur. Canı çok az, şuna vur.
Mermi mi bitti yine?
Evet.
Allah'ım ya yine mi odun keseceğiz?
Hayır hayır.
<laughs>
Kesmeye gerek yok. Ver grizzly'yi.
Hadi ya. Seri olun.
Şuna. Vur.
İçine kadar girmiş, etki etmiyor ki.
Salak işte. Oğlum şuradan sıksana, niye giriyorsun dibine kadar? Sık artık.
Bak gitti gene içine girdi.
Ver bana şu grizzly'yi.
Ben bu mermileri alayım. Oba durum varmış. Durumda bir.
Bak şimdi abla bak.
Berat normal mi ya bu kadar otuzluk mermi, ilginç. Berat bazuka mermiler düştü.
Oha, C dört yap.
Bunlar da ne?
C dört yap çabuk, C dört yap. C dört işaretleri var.
Bilmiyorum yapmayı, bilmiyorum.
Çekebiliyor, dur yapsın.
Ben şok.
C dörtlük şeyler var lan orada.
Oha.
Çekil önümden.
Ya alamıyorum. Envanterim dolu. Alamıyorum. Bir dünya şey çıktı. Alamıyorum. Delireceğim.
Dur şimdi abi.
Detonator alın. Silinmesin. İtemler silinecek.
Oha Matamoriz.
Hadi çok iyi. Hadi. Mermisi var mı?
Yoktur. Burada var mı?
Yok yok.
Tamam. Çekil bakayım.
Ya bu ne, bu saçma sapan şeyleri atayım, şu mermileri alayım ben ya.
Ya.
Şu bombaları falan ıvırı zıvırı alsanız da silinecek, detonator alın.
Mermi ya.
Şunda bir şey var ya.
Öyle mi hissettin?
He?
Öyle mi hissediyorsun?
Aynen. Onda bir şey var bak. Hadi inşallah. Mermi kutusu.
Ay bitti deme lütfen, hadi kırıl.
Bu ne lan?
Bir sürü silah bulmuş. Bir dakika, şurada bir durumlu bir şey var, bir dakika.
Mermi bitti bu arada ha.
Oha. Oha. Bu mermileri almamız lazım ama nasıl? Oha. Bombaları al. Chucky, bombaları al. Madem biliyorsun C dört craftlamayı.
C dört yapamaz mısın?
Ya beyaz şey lazım.
Çekin. Ney?
Ya of, adını hatırlamıyorum. Şeye benziyor böyle. Hatırlayamadım adını. Rock mu diyorlar, ne diyorlar? Tape mi diyorlar? Tape'ye benziyor.
O değil, mermi de bitti.
Bittim ben. Bunu kırmamız da bombaları alın silinmesin. Vallahi yan çarımla geleceğim şimdi ha. Yan çarla gelmek de mesele değil. Buraya bir daha nasıl geri geleceğim? Nerede doğacağım Allah bilsin. Hadi ya, itemler silinecek. Ben yan çarla geliyorum.
Hadi lan.
Yan çarla geliyorum.
Gerek yok abla.
Emin misin?
Hı hı.
Benim çantam mı yok acaba? Bakayım.
Çeki C dört için ne lazım?
Wow. Oğlum bir dünya silah var, silinecek ya.
Abi beyaz bir şey var.
Alttan yazsana.
Dur bakayım size.
Berat, silinecek itemler. Ben yan çarımla geliyorum. Videoyu burada durduracağım. Evet, yan çarımızda geldik. Bakalım neler var alabileceğimiz.
Bir dakika. Al şunu bakayım. Burada eko mermisi görmüştüm abla ben. Nerede o?
Bendeydi, yan çarımda gitti. Eko silahın mı var sanki?
Evet. Bak elimdekine.
Berat bana bak, şu attığım silahları işe yaramayanları metale çevir sat.
Aynen öyle yapacağız. Sen gir abla yan içerine ya.
Bir git ya, dört tane mermisi var.
Şu an hepsi gereksiz.
Onun için gir çık mı yapacağım?
Şu an hepsi gereksiz. Buradaki. Aldık yani bayağı bir. Şu bombaları alalım da.
Şimdi mermi kutusu var işte, kırklık niye kullanmıyorsunuz?
Hani?
Bak tam önünde yerde.
O nerede? O hangi silah ki?
Oğlum bu yeşil mermi kutusunu kullanmıyor musunuz Dragon'a? Şey.
Hani ben nerede göremiyorum?
Allah'ım çıldırıyorum. Gel yanıma. Bak şuraya atacağım bak.
At.
Bak.
Aynen.
Gördün mü?
Bıraksana oğlum. Bırak. Çıkarırım kafanı.
Abi Dragon'un mermisi nerede?
Dragon nerede oğlum sende? Dragon'u ver.
Hop bir dakika şu şeyi de alalım.
Hangisini kırayım abla seç. Hadi içinden hangisi?
O üsttekini kır. Şunu şunu bak şunu.
Bu mu?
Evet.
Çek.
Şu alın silahları metale çevirin satın.
Çekil.
İnşallah mermi kutusu çıkar. Bıktım odun kesmekten bugün. Aha ağaç çıktı. Ne çıktı oradan?
İki tane Ryan.
Eko çıktı. Bir dakika ben şu ağacı kesip size tip atacağım tekrar, tamam mı?
Çekil kanka oradan. Oğlum bu ağaç ne? Çekil lan oradan.
Berat bir tipimi kabul etsene.
T P.
Eko çıkmış.
Evet. Mermisi var mı?
Hı hı.
Abi Shadow.
Ha? Çekil.
Abi Shadow ve Shadow.
Çekil oradan. Mermi bitti.
Laf dinlemiyorsunuz. Diyorum ki bak topla şunları. Bütün ne kadar yerde ıvır zıvır varsa hepsini metale çevir sat. Al testereyi de attım. Testereleri de çevirin.
Aynen çevirelim şurada gel.
Bak bu elimdekinde şey var.
Aynen sıkalım lan.
Bak.
Aha mermi kutusu.
Ablana bak bu tek atıyor lan.
Evet. Aha C dört var. Dur abla dur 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 C dört var.
Oba. Alın bunları metale çevirin diyorum.
Son
Kaç kez diyeceğim daha.
patlatan şunu.
Grizzly var.
Detonatörü ver.
Grizzly var. Alo. Hayır kullanma. C dördü al hemen oradan.
Al C dördü. Dur dur dur.
Al şu Grizzly'yi yere attım Berat.
Alayım.
Bak içinde beş mermi var.
Tam şu C dördü alayım dur abla. Bak işte abla videoyu başlattık mı ya? Bak on dakikası bitti işte.
Halledeceğim dedim ya sana vereceğim lisansını. Berat hadi kır onu. Şu metalleri çevirin, şunları metal yapın.
O eko mermisini sen mi aldın?
Ya ne biçim iş yapıyorsunuz anlamıyorum ki ya. Üf. O bipodlara bak.
Kır artık.
Mermi bitti diyecek şimdi.
Kır.
Bunlar hangisi?
Oha.
Kim öldürdü beni? Beni öldürdü.
Geri zekalı işte.
Kabul et Berat.
T P A.
Öf, işin yok, bir daha giyin.
Eko mermisi de var abla. Hadi gidelim.
Gideceğiz, bir dur şunları bir alayım artık.
Çok iyi etti ya. Adam map'i toplayıp getirmiş. Map'i toplayıp getirmiş vallahi.
E getirsen ne olacak? Hepsini patlattın. Ya bak. Alo.
Allah Allah. Hı.
Şunları bir şey yapsanıza. Metale çevirin, işe yaramayanları, mermilerini alın. Neyse evi patlattık, aldık verdik.
İşte gel şurada.
Hepsi bu.
Gel şuradaki iki şeyi de al. Onlar lazım olacak. Hadi gidelim.
Bunları metale çevirin, bu paralar lazım olacak bak yine.
Evet.
Server'ın adını tekrar gösteriyorum. İsmi Türkiye Memek. Kimin server'ı bilmiyorum. Bu ev kimin onu hiç bilmiyorum ama çok merak ediyorum.
Dragon'u Dragon'u al yerden. Mermisini ben gidiyorum hadi.
Lütfen olur da videomuzu izlersen bu evin sahibi benimle bir şekilde iletişime geç. Cidden seni takdir ettim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İlk raid videomda. Çok keyifliymiş raid atmak ya.
Başka nerede vardır ki babası?
Bay bay.